Tektv'den herkese selamlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün sizinle birlikte Volkswagen'in bir e, sanal, gerçek, sanal gerçeklik gözlüğünü inceleyeceğiz. E, Volkswagen deneyiminiz şimdi sanal gerçeklikte yaşa diye bir slogan, sloganla dağıtılmış olan bir e, V R gözlük. Bize de Volkswagen tarafından geldi. E, ürün bu. Fakat şunun içinde geliyor. Biz bunun kurulumunu gerçekleştirdik. Arkada nasıl kurulacağı yazılı, yazılı zaten. Ve şurada Passat V R yazısını görüyorsunuz. Ee, Android platformunda var fakat iOS platformuna bakmadım açıkçası. Ee, Passat V R programını indirip göz, telefonunuza indiriyorsunuz ve telefonunuzu gözlüğün önüne koyuyorsunuz. Sanki Passat'ın içindeymiş gibi bir deneyim yaşıyorsunuz. Şunu kaldıralım hemen. Cihaz bu arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım ve nasıl çalışır ondan ondan bahsedelim. Biliyorsunuz zaten son zamanlarda oldukça popüler bu V R gözlükler. Ee, elimizdeki model modelde iki adet mercek var arkadaşlar, şu gördüğünüz gibi. Ve şurada bir boşluk görüyorsunuz. Bu boşluğu, bu boşluğa şu telefonunuzu koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şurayı şu şekilde kapatıp e, buradan sanal gerçeklik gözlüğü, sanal gerçeklik gözlüğü işlevini bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, ama son zamanlarda şöyle sanal gerçeklik gözlüğü de var. Telefonunuzu koymayarak kendinden ekranlı, e, oldukça kaliteli gözlükler de var. E, nasıl çalışıyor? Hemen şöyle telefondan birkaç uygulama açalım. Bir roller coaster oyunu indirdim. Ee, şu şekilde siz nereye dönerseniz, ekranın parlaklığı biraz düşük. Siz nereye dönerseniz o da o tarafa doğru ve yani daha doğrusu o taraftaki e, cisimleri görebiliyorsunuz. Şu şekilde başlatalım. Tabi bunu gözünüzün önüne koyuyorsunuz. Tam şu hizaya gelecek şekilde, şu şekilde. Daha sonra kapatıyorsunuz ve e, deneyimi yaşıyorsunuz. Evet, uygulamamıza geri dönelim. Şu şekilde. Nereye bakarsanız siz de siz orayı gösteriyor açıkçası. Oldukça zevkli arkadaşlar. E, şöyle bir güzel haberimiz umarım olacak. E, <laughs> şöyle çünkü Volkswagen ile, Volkswagen ile görüştük ve birkaç tane sanal gerçeklik gözlüğü istedik. Eğer gönderimi sağlanırsa size de bunlardan hediye edeceğiz çekilişle. E, bunu da bu şekilde duyurmuş olalım ama söz vermiyorum arkadaşlar. Çünkü ellerinde olup olmadığı bile kesin değil. Çünkü ilgili birimlere iletildi. Şu an oradan cevap bekliyoruz biz.
Eğer ellerinde var ise gönderecekler ve biz de çekiliş ile sizlere bu deneyimi sunacağız. Ee, sadece bu uygulama değil, e, ya tabii birkaç tane daha uygulama var ama şu an e, çok ünlü olmadığı için, yani daha çok kullanımı çok az olduğu için pek fazla uygulama yok. Ama şöyle bir program var arkadaşlar. Ee, mesela bir video seçiyorsunuz telefonunuzdan, o videoyu dönüştürüyorsunuz ve e, sinema salonu, salonundaymış gibi tamamen gözlerinizin ekranında, yani gözlerinizin önünde oluyor ve çok canlı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Ee, open the from gallery diyorsunuz falan filan. Ee, daha sonra oradan ayarlayabiliyorsunuz oldukça basit bir şekilde bir deneyim yaşayabiliyor, yaşayabiliyorsunuz. Fakat e, bazen piksel piksel oluyor. Bu da kullandığınız telefonun e, çözünürlüğüyle ilgili, kaç P P I olduğu ile ilgili. Ne kadar yüksek çözünürlükte bir telefon kullanırsanız o kadar kaliteli görüntüler elde edebilirsiniz. Ee, başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Facebook sayfamızı beğenerek yaptığımız çekilişlere kolay bir şekilde erişebilirsiniz ve internet sitemizi de ziyaret ederek yaptığımız incelemelerin yazılı şeklinde verilerine ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.